Peki geçen seçim öncesi ve hemen ardından AKP ile koalisyon meselesinde çok net duruşlar aldınız. Doğru. Ee, ama daha sonra e, sanki e, biraz geçti üzerinden. Diğer partiler hiç de böyle yapmadılar. Onlar bayağı bir niyetlendi. Şimdiki pozisyonunuzda şu ana kadar net bir şey görmedik. Yine <laughs> bu kesinlikle pozisyonlar alıyor musunuz? Bakın birkaç şey söyleyeyim. Az önce de başlangıçta ifade ettim. 7 Haziran öncesinde biz seçim sonuçlarının bunlar tarafından AKP tarafından özellikle saray tarafından kabul edilmeyeceğinden o kadar emindik. Dolayısıyla biz bütün siyasetimizi biz bir erkeğe tekrar seçim üzerine kurduk. AKP koalisyon arayışına falan girdiğinde de çok iyi biliyorduk. ya Bunların derdi koalisyon kurmak değil. Zaman kazanıp, yıpratıp bir an önce seçime götürecekler. Dolayısıyla biz bu işlerle oyalanmayalım, kendi işimize bakalım dedik ve öyle yaptık. Haklı çıktık. Bakın. Ee, şunu da söyledik her zaman. Eee bir tekrar seçim sonrasında ülkenin gündemine yeni bir erken seçim gelmeyecektir. Acil bir seçim gelmeyecektir. Yani bir yıl, bir buçuk veya iki yıl koalisyon tarafından Türkiye yönetilecektir. Ve biz o koalisyon ihtimaline de kapalı olmayacağız. Yani bu bir Kasım'dan, Kasım'dan sonra, sonra koalisyon tabii ki biz koalisyon kurulmak zorunda olacak. ki Tahminimiz öyle. Öyle bir durumda da biz koalisyon görüşmelerinin içinde bir taraf parti olarak kendi ilkelerimizi ortaya koyacağız. Kim bizimle görüşmek ister, kim görev alır partimize gelirse ilkelerimiz çerçevesinde hepsiyle de görüşeceğiz, tartışacağız. Bu bağlamda CHP ile ilişkileriniz nasıl bir e, görüşme yaptınız Kılıçdaroğlu ile? Bayağı olumlu, pozitifti ama son dönemlerde sanki biraz e, tekrar mesafe var gibi hissediyorum ama bilmiyorum açıkçası. merak yani, edin. Tabii ki CHP seçimde... E, bizim ittifak yaptığımız, işbirliği yaptığımız bir parti değil en niyetinde. Fakat hani gelecek Türkiye'sinde eğer parlamentoda bir koalisyon şekillenecekse, Cumhuriyet Halk Partisi AKP HDP bir tartışma içerisine girecekse biz CHP'nin demokrasiden, barıştan ve adaletten bizim üç ilkemizden yana tavır almasını bekleriz ve bu konuda daha yakın görüyoruz. Yani AKP şu anda hakikaten saraya kilitlenmiş, gözü dönmüş, güç zehirlenmesi yaşayan bir iktidardır. Ve CHP duruşunu gerçekten bu konuda biraz daha netleştirirse, daha cesur çıkışlar yaparsa, özellikle iç barış konusunda, Kürt sorununun çözümü konusunda, yeni anayasa ve demokratik ilkeler konusunda cesur çıkışlar yaparsa, biz, ben şunu dedim yani biz hedef olarak biz birlikte bir demokrasi barış bloğu olarak hareket edebiliriz. Yani bunu seçim ittifakı veya gelecekte bir koalisyon açısından ifade etmedim. CHP'nin de içinde. Parlamento'da var parlamentonun dışında da çok sayıda demokrasi gücü var. Yani bizim partimizin veya CHP'nin dışında başka partiler var. Yani parlamentoya giremiyor olabilirler ya da seçime girmiyor olabilirler. Emek örgütleri, kadın hareketleri var. Ya bunlar ne doğrudan CHP'liler ne doğrudan HDP'liler. Birçok hareket var böyle dışarıda. Sol, sosyalist, ilerici, devrimci güçler var. Ya bütün bunlarla birlikte biz hani gelecek Türkiye'sini gelin birlikte şekillendirelim diyebiliriz. Sayımız yeterse hükümet kurmayı deneyebiliriz. Sayımız yetmezse en azından kurulacak hükümeti e, yön verme, e, doğru bir muhalefet etme açısından birlikte hareket edebiliriz. Ya da hani bizden birileri hükümet ortağıysa bu ilkelerin e, hükümet üzerinde veya hükümet içinde bir yönlendirici ilke olarak kullanabiliriz. Yaptığımız çağrı buydu. Hani CHP bu noktada katkı sunucu olsun isteriz tabii ki. Ben şahsen bunu bunu isterim. Ön açıcı olur. E, CHP'nin artık hani HDP'yi bir öcü gibi görmektense e, e, gerçekten barış adına ve özgürlükçü bir anayasa adına işte özgürlükçü bir laiklik adına emekten yana bir parti olarak işbirliği yapılabilir bir parti olarak görmesinde CHP'nin yararı var faydası var.